Bir kere kalktım vallahi.
Aşkım ne zaman ben uyandım senin ateşine baktığımda.
Hı?
Başım sen niye mimi alıyor bana atıyorsun?
Ne?
Mimiye.
Hı. Hayır ben buraya Mimi kendi geldi sana, ben atmadım. Vallahi sana kendi geldi. Öyle bir huyu var kızımın. Seviyor anasını. Serkan teşekkür ederim. Sağ ol abla. Vallahi bugün biraz daha tat alıyorum. <clears throat> Ama burnum gene gidik. Onu mahsus böyle alıyorum ki hani çok damlamasın diye şey ya, çatalla yiyoruz ya. Aslında bizim onu kaşıkla yememiz <laughs> lazım da kafamız kafasızlıktan. Ya hayat duruyor gibi değil de insanı korku sarıyor ya. Korona bir kere başımıza geldi işte. Bir tane tabağımıza koyup bunu niye böyle koydun peki? Süs mü yaptın?
Aşkım birer tane al ye.
Niye iki tane tam yemiyoruz? Ne gülüyorsun?
Tamam bitiyor.
Heh. Öyle de iş, benim iştahımı kesme değil mi? <clears throat> Evet. Araya şunu sardık.
Ay, ay çok kötü ya.
Ne diyor, ben boşanmış mıyım? Sibel teşekkür ediyorum. Ne diyor, ne diyor, ben okuyamadım yazıları. Ben boşanmış mıyım ne? Ya korona kaldım. Korona tabii o eski korona değil. Bitti artık ama bazen böyle varyantları dolaşıyormuş.
Bitmedi hala.
Ha Selma ben boşan, boş, boşanmışmış onu mu yazıyor? Manyak karı. Ee, boş yapanları ne yapıyoruz? Gönderiyoruz ablacığım. Saklıyorlar. Neyi Serkan baba? Ya arkadaşlar benim özel hayatım.
Gerçekten çok saçmalıyorsunuz ya.
Hmm. Hmm.